2017'de duydum, ilk defa duydum Bitcoin'i özellikle. O zaman girmedim. Ama son bu Bitcoin yükselişlerinden sonra 2021'in kışında kendim araştırdım, birkaç ay baktım, gördüm. Öyle giriş yapmaya karar verdim.
Kripto ile burada arkadaşlarım sayesinde 2 yıl önce falan böyle başladık işte. Herkes oynuyordu falan. Gördük biz de bir merak. Girdik. Biz de oynamaya başladık. Tabii o zamanlar güzel paralar falan da kazandırıyordu bize. İlk ufak meblağlarla giriyorsun. Sonra oynadıkça kazandıkça daha çok biraz da hırs yaptırıyor.
Bundan 2 sene önce, halving başlamadan önce bir arkadaşım vesilesiyle tanıştık. O sıra ben de merak saldım. Çevremdeki insanlar Ethereum'dan bahsediyordu. O zaman 400 dolarlar falan civarlarındaydı.
Türkiye'deki insanların tanışma şekli arkadaş tavsiyesiyle başladım. 2,5 sene oldu. 2,5 senedir bata çıka bu piyasadayız.
Aslında bu kripto paranın ilk böyle çok popüler olduğu zamanlarda benim arkadaşlarım çok yoğun ilgisi vardı. Öyle birkaç arkadaşım ev sahibi oldu, araba alan var, işte parasını batıranlar var. Öyle ben de merak edip girdim.
Ben alıyorum, tutuyorum. Yani spotçuyum ben zaten. Kaldıraç girmediğim için düşüş veyahut da yükseliş beni etkilemiyor. İstediğim karı alana kadar pozisyonda bekliyorum.
Çok iyi paralar kazanabilirdim ama biraz erken çektim paramı. Hani bekleme sabrım yoktu. Tabii sabrı şu an öğrendik ama ayı sezonunda olduğumuz için şu an bir önemi yok. Şu an sadece paramızı tutuyoruz. Elimizdeki malı değerlendirmeye çalışıyoruz. Gelecekte tabii ki bu değer kazanacak yani.
Benim tahminim kısa vadede çok bir umudum yok ama orta ve uzun vadede 100 bin doları geçeceğini kesin düşünüyorum. Yani Bitcoin zaten devamlı yükselen bir şey ve de çok fazla değer kazanacağını düşünüyorum ilerleyen zamanlarda.
Benim çalıştığım şirkette böyle finansörler var işte. Onlar da bu düşüşün devamlı olarak süreceğini düşünüyorlar. Belki toplamayabilir, toplarsa da bu bir sene falan hani eski seviyelerine dönmesi bir sene falan sürer diye düşünüyoruz. Yani o da yani etraftan aldığım bilgiler doğrultusunda konuşuyorum.
Bitcoin'in bu zamana kadarki olan grafiğine baktığımız zaman zaten sürekli böyle şeyler olmuş yani. 20 bin dolarlardan 4 bin dolarlara bile düşmüş yani. Ayı sezonu ve boğa sezonu mecbur olması gerekiyor. Yani herkes zengin <laughs> olacak diye bir şey yok yani. Bekleyen kazanacak yani. Bence ama Bitcoin geleceğin teknolojisi olduğu için benim kafam çok rahat yani.
Ben 5 bin lira 10 bin lira falan bekliyorum. Hatta bu süreç değil, 2023'ün sonlarına kadar artış beklemiyorum yani.
Bitcoin düşmesi daha iyi. Kademeyi düşürtür, ortalamayı düşürtür, alım fırsatı gelir.
Benim çok aslında az böyle bir zararım, 1000 lira gibi bir zararım oldu. Ama çok büyük para kaybedip çok büyük para kazanan da arkadaşlarım oldu.
Oynadıkça tecrübe ediyorum. Zararım benim olmadı da şöyle kardan zararım oldu. <laughs> Ana parayı korudum, sonra da çıktım zaten. Yaklaşık bir senedir falan oynamıyorum. Bir iki yıl sonra bir daha düşünüyorum.
Yani fikir olarak aslında çok işte aceleci davranmamak gerektiğini, hani bu Parasal konularda belki onunla ilgili böyle biraz kazanımlarım oldu. Onun dışında çok hayatımı aşırı etkileyen bir şey olmadı. Çünkü çok büyük paralar koymadım. Yani çok büyük ne kazancım oldu ne de çok büyük kayıplarım olduğu için öyle çok aşırı da böyle bir şey kazandırdığını düşünmüyorum bana.
Şu an en az 10 katı düşüşte cüzdanım. Ama hani ben daha önce de çok fazla düştüğünü gördüm ve de devamlı bekledim. Bekleyerek de %150, %200'lere varan karlar aldığım oldu. Hedeflediğim yere çıkana kadar ben sahip olduğum coin'i satmıyorum.
Kazanamadık, <laughs> kaybettik, öyle değil.
Yo yo, biteceğini sanmıyorum ya. Çünkü ülkeler artık devreye girmeye başladı. Tabii şu an dünya çapında bir kriz var. Amerika'daki enflasyon olsun. Ya dünyada şu an 50 yıldır görülmeyen bir enflasyon var. Bunun etkileri tabii kripto paraya da, kripto piyasasına da yansıyacak. Tabii zamanla bunu toplarız yani, sıkıntı yok.
Kripto buradan daha güçlenerek çıkar diyorsun.
Aynen. Zaten geçenki Bitcoin düşüşünde çoğu insan zararına satmış. Bunu da istatistik olarak açıkladılar. Yani insanların işte sabrı olmayanları yiyorlar yani, öyle söyleyeyim açıkçası.
Aga, devletler el atmadığı sürece kripto işi zor yani, bitiremezler. Devletler el atmaz ya bu işe kolay kolay. Çünkü bu işlerde devletlerin de payı var.
Şu an girmek isteyen arkadaşlarım var. Aslında girmek için çok mantıklı bir dönem bence şu an. Çünkü düştü. Artış olursa çok iyi karlılıklarla insanlar para kazanacak. Ama yani bunu genel olarak takip ettiğim kişiler de söylüyor. Yani bu işin uzmanları insanlar da söylüyor. Bence girmek için çok riskli bir dönem. Daha sonrasında girmek isterlerse mantıklı olabilir ama bence şu an kriptoya girmek için riskli bir dönem diye düşünüyorum. Twitter'da takip ettiğim kişiler vardı. Uygulama üzerinden günlük olarak şey yapıyordum. Sene önce falan çok daha popülerdi. Herkesin elinde uygulamalarda vardı. Devamlı konuşuluyordu. O şekilde takip ediyordum.
Twitter'da, genelde Twitter'dayım. Telegram gruplarına giriyorum. Zaten orada çoğu yeni çıkan projeden bir haberimiz oluyor. Tabii son dönemlerde çok scam proje çıktı, sahte proje çıktı. Onlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Yani insanların sürekli araştırması lazım. Telegram olsun, Twitter olsun, bütün gruplara bakması lazım. Çıkan projelerin ortaklarına bakmaları lazım. Ya diğer türlü paranız çöpe gider yani. Ben genel olarak Telegram'dayım yani, öyle söyleyeyim.
Twitter'dan işte milleti takip ediyorum ama böyle yüksek hedefler verenler var. Millete çok yukarıdan mal aldıran insanlar var. Önermiyorum böyle kişileri.